Gelin bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle azıcık şeylerin içlerine döküyorum. Tamam mı? Alın yiyin siz. Fıttırık gel. Gel. Gel bakalım. Al sana da biraz. Gel kızım sen de. Al. Ay. Neyse sana vereceğim ben. Sana ayrı vereceğim. Bugün çok teşekkür ediyorum can dostu Alisa hanımefendiye bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlarımı besliyorum onlarla. Yarısını öbür tarafa, yarısını buraya kullandım. Konserveleri de topluyorum böyle bir arada. Giderken götüreceğim onları da. Bitirdin mi? Hadi bitirin bakayım arkadaşlar güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Alisa'ya teşekkür edersiniz, tamam mı? Sizler de diğer grup gibi. Bugün cuma akşamüstü artık teşekkür ederim Alisa hanımefendiye bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Her yere azıcık azıcık koyuyorum. Onlar da yiyorlar. Yiyin bakalım. Burada kim var yiyen? O salkım kızımız var. Hem konserve yedi, şimdi mamasını da yiyor. Ye bakalım hadi. Afiyet bal şeker olsun. Bakayım. Ye hadi sen. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Alisa ablana. Tamam mı? Yine arkadaşlar yerde hiç mama kalmasın. Tamam Saçak, bak beni de korkuttun. Yani o kulübenin içinden dışarı havlıyorsun. Karaşirin kulübe sınırları içerisinden mi geçiyordu? Yani seni kara sularından mı geçiyordu da? Beni de korkuttun burada. Alem bu saçak ya.
Bitirsin herkes mamasını arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen. Herkes mamasını bitirsin. Bak en güzel yiyen bugün Salkım Hanım. Değil mi Salkım Hanım? Afiyet bal şeker olsun Salkım Hanım bakalım. Arkadaşlar yesenize, bak şuraya koydum, bak şöyle. Şurada şu sırada var. Hep konserve olmaz ki. Konservem olduğu zaman vereceğim. Şimdi ilaç verdim Beşiktaş sana. Tamam mı? Hadi o mamalarınızı yiyin. Bak ne güzel yiyor buradaki arkadaş. Alisa'ya da teşekkür edin, tamam mı? Ne güzel yiyor. Hepsini bitirin bakalım. Aferin sana Tarçın. Bitir hadi. Ona da dökmüştüm ben konserveden. Onu da bitir sen de. Hadi yiyin siz. Ben daha su getireceğim. Kavga yok Karaşirin. Tamam mı? Kaşlı kız. Yemeğinizi yiyin. Yemeğinizi yiyin. Kavga yok. Tamam mı arkadaşlar? Herkes yemeğini yesin. Al bakalım Kaşlı. Al. Yiyeceksen daha al sana. Oradaki mamanı bitirdin. Aferin. Ye. Ye sen Kaşlıcığım. Bak Tarçın nasıl yiyor. Tamam mı? Saçak kızım bitirdin mi? Bakayım aynı aynı olmuş mu? Uy, aynı aynı olmuş içi. Tamam. Alıyorum şimdi ben bunu. Tamam, bitmiş artık. Yedin. Teşekkür edersin sen de. Kalanını yemiştin. Tamam kızım. Alisa ablana teşekkür et sen de.
Bu Salkım Hanım, kuyruğu beyaz. Bu da simsiyah Saçak Hanım. Değil mi Saçak? Bugün gene kuaföre gitmiş, saçlar falan yapılı yani. Değil mi? Konserveden de yedi. Mamadan da yedi. Bu kulübe onun. Üstüne kayıtlı değil ama burası benim diyor. Kimseyi sokmuyor. Canım kızım benim. Konservelerimizi yedik. Bir tane daha vereceğim. Fazla getirdim. Onu güçlüye saklıyorum. Güçlü beyefendi gelmedi daha. Afiyet olsun arkadaşlar. Bak bir şey. Karaşirin başında bekliyor öyle. Kimseye vermiyor. Arkadaşlar siz bunları yiyin bitirin, tamam mı? Ben size bir temiz su getireceğim. Hadi görüşürüz bakalım. Teşekkür ederiz Alisa Hanım. Değerli, ne oldu? Yemediğin üstüne mi yattın? Tamam tamam. Hadi afiyet olsun bakalım sana da değerli. Arkadaşlarım benim. Nasıl gülüyorsun sen öyle? Nasıl gülüyorsun sen? Kaçlı kız. Arkadaşlarım böyle beni burada karşılamaya geldiler. Hadi bakalım gidelim şimdi. Tamam mı? Alisa hanımefendinin bize verdiği mamayı beraber paylaşalım. Tamam mı? Gel minik siyah. Dur efendim abicim. Efendim gel. Gel. Hepimiz üstüme atlayıp suratımı yalamaya çalışıyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. Gelin böyle. Saçak Hanım, Saçak Hanım. Bugün gene kuaföre gitmişsin. Ha Saçak? Gel Tarçın kızım. Gelin bakalım. Gelin bu tarafa. Gel minik siyah. Gelin arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yani su taşıyoruz, hiç yardım etmiyorsunuz. Mama taşıyoruz, hiç yardım etmiyorsunuz. Sadece öyle yürüyorsunuz sakin sakin. Gelin arkadaşlar. Gelin bak gözüm arkada. Tamam hadi. Ben sizden hızlı yürüyorum. Kim o? Minik siyah sen misin öksüren? Gelin bakalım. Hadi saçak kızım yürü yürü. Karaşirin yürü. Hadi koşun hemen koşun hemen. Koşun mamaya koşun. Şunu da taşıyalım. Kim bu? Oo minik siyah minik siyah. Canavar minik siyah. Mükerrem hanımefendi arkadaşımız mahalleden bizlere de bir paket mama vermişti. Ben de şu okulun orada Eda öğretmen var. O da bakıyor. Ona verdim. O oradakileri besleyecek. Oradakileri de ben kısırlaştırmıştım. Hatta bizim iki tane köpeğimiz de orada duruyor. Gelin. Gelin arkadaşlar. Gelin koşun koşun koşun. Gelin bakayım arkadaşlar. Bir tane daha açtım. Tamam mı? Şimdi kimden başlayalım? İlk önce Beşiktaş'tan. Aslan Beşiktaş. Ondan sonra kimden başlıyoruz? O sırada Tarçın varmış. O Tarçın düşürdün ama Tarçın. Sırada kim var? Salkım var. Aslan Salkım. Yut bakalım. Ondan sonra sırada kim var? O gene Beşiktaş geldi. Tamam Beşiktaş var gene. Ondan sonra sırada kim var? Değerli. Değerliye şöyle dökelim. Değerli orada yesin. Diğer sırada bekleyenimiz kim? Minik siyahımız var. Minik siyah güzel yedi bugün. Öksürmediği için ona da fazladan ve kaşlı kız da geldi. Kaşlı kıza da veriyoruz bir tanesi. Hemen bakalım kaşlı kız. Hop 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 hop. Aç ağzını aç ağzını aç ağzını. Tamam. Sırada kim var? Fıttırık var. Fıttırık Bey var. Hoppa. Aferin Fıttırık. Dişleri olmadığı için çok güzel alıyor. Şimdi sırada kim var? Beşiktaş. Beşiktaş'a torpil geçiyoruz. Çünkü o en küçük günüz. Tamam mı? Zayıf. Ondan sonra bir de hasta olanımız var. Al bakalım. Aferin sana. Yut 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 hemen hepsini. Sırada kim var? Tarçın var. Tarçın. Yut Tarçın. Yut Tarçın. Aferin. Yere düşürdüklerini de al Tarçın. Sırada kim var? Salkım Hanım var.
Aferin sana Salkım. Evet, sırada kim var bakıyoruz. O kaşlı kız geldi. Kaşlı kız yanımıza kadar geldi artık, olmaz değil mi? Kaşlı kız yere düşenleri de al. Oo, sırada fıttırık, sıra sende. Hemen kaldır başını. Hop hop hop, yut hepsini, yut, tamam. Vay tarçına bak, çakal nereye çıktı yiyor bak. Tarçını öyle götürme. Tarçın da ağzını alıp gidecek hemen. Dur. Biraz da değerliye dökelim. Tamam mı Tarçıncığım? Hoppala. Ha, bak. Al bakalım. Alın şöyle koyayım, dibini yalayın. Arkadaşlar tarçına dokunmayın. Tamam mı? Onun sağ solu belli olmaz. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Güzel yediniz. Karnınızı doyurdunuz. Fazladan da konserve getirmiştim. Onları da yediniz. Tamam mı? Yarasın hepinize. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Alisa ablanıza, hanımefendiye. Tamam mı? Ben şimdi size su taşıyayım da temiz temiz. Onlarla uğraşayım. Bugün cuma. Akşamüstü arkadaşlarımla şimdi ikinci besleme alanına gidiyoruz. Minik siyahımız da iyi. Hop hop hop, üstüme atlama bak. Ay bak. Dur dur üstüm, dur, suratımı şey yaptın ama. Hadi. Hadi gelin karşı. Öbür tarafı da besleyip gelelim. Hadi Tarçın, sen bize yol göster kızım. Hadi. İkinci besleme alanına gidelim beraber. Mutlu kuyruklar. Koşun bakalım. Bak Saçak Hanım öyle gidiyor. Gördünüz mü? Oo Salkım hoş geldin. Ağzına ne var? Gene bulmuşum bir kemik parçası bir yerlerden. Güller, laleler de çıkıyor. Gelin bakalım. Siz beni orada beklersiniz, ben gider gelirim, tamam mı? Hadi bakalım. Yürüyün. Daha var yolumuz. Duvara kadar. Açılmamış herhalde park. İyi. Çok güzel olmuş.
Kimler geliyor bakıyorum. Kaçlı kız burada. Değerli burada. Minik siyah burada. Gel. Gel Beşiktaş. Gel Tarçın. Hadi gelin. Salkım saçak burada. Zaten onlar her yerde. Önce karşıyı besleyeyim. Ondan sonra da size geleceğim. Size de diğer beslemeyi yapacağım, tamam mı? Kuşlar erken indiniz buraya, ben bırakmıyorum ki mama falan. Öbür tarafa bırakıyorum ya. Beni havadan takip ediyorsunuz biliyorum. Drone gibisiniz. Hadi siz de karşıya. Bakalım arkadaşlar nerelerdeler. Evet, oradalar. Yukarıda bekliyorlar. Anneciği gördüm. Evet, şimdi karşıya geçelim bakalım buradan.